Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Hadi be, aç artık şu telefonu be, hadi be. Kafayı yiyeceğim ya, açsana şu telefonu.
Kim arıyor ya beni bu kadar saat? Allah Allah. Bitmek bilmedi. Merak ettim bak şimdi bir açayım ya. Bu numara da kim ya böyle? Tanımıyorum ki, bilinmeyen numara. Hayırdır inşallah. Allah Allah, kim ki ya bu? Alo, sen kimsin? Niye arıyorsun beni?
Lan şerefsiz adam, çocuğu sen mi kaçırdın? Doğru söyle.
Sen kimsin ya? Numaramı nereden buldun?
Buldum işte bir yerlerden. Neredesin lan sen? Söyle geleceğim, öldüreceğim lan seni.
<laughs> Beni biraz zor bulursun benden söylemesi. Çocuğun cenazesini alırsın artık.
Ne cenazesi, ne diyorsun lan sen? Ulan nerede olduğunu söyle. Erkek sen gel benle kapış. Küçücük çocuğa mı gücün yetiyor ha? Ne istiyorsun küçücük çocuktan? Ne istiyorsan vereyim sana. Yeter ki çocuğu rahat bırak.
Gerçekten bu bacaksız için ne istersen verecek misin? <laughs> Saçmalık ya bu.
Evet vereceğim. Para mı istiyorsun? İstediğin kadar para vereceğim sana. Yeter ki onu rahat bırak.
Hı, demek öyle. Ne istiyorsan vereceksin.
Evet, ne istiyorsan vereceğim. Yeter ki çocuğu rahat bırak.
Tamam o zaman. Öyleyse bir milyon T L ile bir saat sonra sana vereceğim adrese gel. Anlaştık mı? Eğer çocuğu görmek istiyorsan bir milyonu yanında getir. Ha, eğer yanında polisleri veyahut da başkasını çağırırsan çocuğun cesedini alırsın buradan, ona göre.
Tamam tamam, sakın çocuğa bir şey yapma. Getireceğim parayı. Tek başıma geleceğim, söz veriyorum.
Güzel. Şimdi ben sana bilgileri yolluyorum. Bir saat sonra burada buluşalım. Çocuğu sağ salim almak istiyorsan dediklerimi harfiyen uygulaman lazım. Sakın bir aptallık yapayım deme. Dediğim gibi tek bir hatanı fark edersem çocuğu öldürürüm.
Tamam tamam, söz veriyorum. Tek başıma geleceğim. Parayı da yanımda getireceğim. Sen sakın çocuğa bir şey yapma.
Tamamdır. Kapatıyorum şimdi. Elini çabuk tut. <laughs> Salak adam ya. Bu bacaksız için bir milyon T L vereceğini söyledi. Çocuğu öldürmeden önce birazcık daha para kazanayım değil mi? <laughs> O zengin adam buraya gelsin. Çocuğu da onu da öldüreceğim. <laughs> Bu çocuğu hiç bırakır mıyım lan ben? Beni polise söylerse hayatım kararır. Güzel oldu bu, güzel oldu. Onu öldürmeden önce <laughs> birazcık daha para kazanayım. Gideyim de çocuğu şuradan çıkarayım bari. Ölmesin. Yani en azından zengin gelene kadar ölmesin. <laughs> Sonra ikisi beraber ölecek zaten.
Acilen bankadan bir milyon T L çekmem lazım. Kaybedecek zamanım yok, hızlı olmalıyım. Umarım çocuğa zarar vermemiştir, umarım. Bana acilen bir milyon T L lazım.
Durun Zengin Bey, ne bu aceleniz?
Dediğimi yap hemen, kaybedecek zamanım yok, çabuk ol.
Ama Zengin Bey, bu çok yüklü miktarda bir para. Hemen size veremem, kusura bakmayın. iki saat beklemeniz lazım.
İki saat mi? İki saat olmaz. Çok acele işim var. Hemen vermeniz lazım bana.
Eğer size parayı hemen vermemi istiyorsanız bana işinizden bahsetmeniz lazım. Ona göre onay verip parayı çekmenize izin vereceğim.
Ya bunu sana anlatamam şu an. Paramı versene kardeşim. Benim param değil mi?
Zengin Bey, iyi misiniz? Bakın bu bankamız açısından çok tehlikeli bir hareket. Size sorgusuz sualsiz maalesef bu parayı veremem.
Ya versene paramı. Kendi paramı alırken sana mı soracağım? Sana ne yapacaksam ne yapacağım parayla? Benim param değil mi? Ver diyorum, ver. Acelem var diyorum. Sence boş boşuna mı konuşuyorum burada? Hadi sinirlendirme beni. Ver hemen şu parayı.
Peki Zengin Bey, normalde birine vermeyiz bu parayı biliyorsunuz ama siz özel bir müşteri olduğunuz için sanırım sizin için kuralları birazcık çiğneyebiliriz. Bekleyin burada, hemen paranızı getiriyorum.
Hadi ya, çabuk ol çabuk ol.
İşte Zengin Bey, paranız burada, buyurun.
Saydın değil mi parayı? Tamı tamına bir milyon T L. Eksik yok değil mi? Bak çok önemli.
Hayır efendim, çok dikkatli seçtim. Tamı tamına bir milyon T L var, buyurun.
Umarım hata yapmamışsındır. Şimdi acilen gitmem lazım.
Allah Allah, ne oldu acaba? Zengin Bey'i ilk defa böyle gördüm. Umarım kötü bir şey yoktur.
Çok az zamanım kaldı. Şimdi acilen o adrese gitmem lazım.
Evet, çıkaralım bakalım şunu şuradan. Umarım ölmemiştir. Kalk lan kalk.
Ölüyordum. Bırak beni.
Aslında hala öleceksin. Sadece biraz sonra. <laughs> Ama merak etme, tek başına ölmeyeceksin. Zengin amcanla beraber öleceksin canım, tek başına gitmiyorsun. İşe iyi tarafından bak. <laughs> Hadi kalk çabuk şuradan.
Bırak beni. Çok kötüyüm. Başım dönüyor.
Abartma canım sen de. Alt tarafı on saat boyunca küçücük bir yerde kaldın. <laughs> Çocuğun bilinci şu anda yerinde değil. Bayağı bir dengesi şaşmış doğrusu. Ama ne olur ne olmaz bunun ağzını bantlamak lazım. Ha işte böyle. <laughs> Çok yakıştı ya, çok iyi oldu.
Hmm, hmm.
Dediğin hiçbir şey anlamıyorum ama sana şunu söyleyeyim. Birazdan zengin amcan seni kurtarmak için bana tamı tamına bir milyon T L verecek. Ve o parayı aldıktan sonra ikinizi de öldüreceğim. <laughs> Şimdi gel bakalım buraya. İşte böyle. Gel bakalım zengin efendi, gel. Şu anda son nefeslerini alıyorsun ama haberin yok. <laughs> Ben bu çocuğu nereye götürsem ki şimdi ya? Bunu bir yere bağlamam lazım. Buldum. Elbise dolabında rahat edersin umarım ya. Birazcık mekan değişikliği hem sana da iyi gelir. <laughs> Şöyle sıkıca bağlayayım da seni şuradaki direğe. Kaçma. Ağzın da bantlı zaten. <laughs> Güzel. Şimdi sıra zengini beklemekte. Gelsin bakalım.
İşte adamın bana attığı adres burasıydı. Geldim sonunda. Umarım geç kalmamışımdır. Hey, işte geldim. Buradayım. Neredesin korkak herif? Çık dışarı.
O da ne ya öyle? Gelmiş sanırım seninki. Yazık, seni kurtarabileceğini sanıyor. <laughs> Onun için hazırladığım sürprizden haberi yok tabii ki. <laughs> Bakalım onun için hazırladığım sürprizi beğenecek mi? <laughs> Ses çıkarma lan. Yoksa senin de kafana sıkarım. Gerçi sıkacağım zaten. <laughs> Şimdilik şu silahı cebime koyayım da zengin amcanı karşılamaya gideyim. Onu bahçede vuramam, çok ses olur. Yukarı çıkartıp yukarıda vurmam lazım onu. Sonra da bir milyon liramı alıp çekip gideceğim buralardan. Çok uzaklara gideceğim. <laughs> İnelim bakalım aşağı.
Neredesin korkak herif? Neredesin? İnsan aşağı.
Vay, merhaba, hoş geldin.
Çocuk nerede? Çocuğu getir hemen. Ne yaptın çocuğa? Çocuk nerede? Sakin ol canım. Alt tarafı yukarıda uyuyor. Niye bu kadar heyecan yaptın ki? Çocuğu görmem lazım. Çocuk nerede? Onu getir hemen.
Ya yukarıda uyuyor dedim ya.
Uyandırayım mı çocuğu? Onu mu istiyorsun? Ne güzel mışıl mışıl uyuyor yukarıda. İnanmıyorum sana. Çocuğu getir dedim hemen.
İnanmıyorsan gel istersen yukarı çıkalım. Sen de gör. Ha? <laughs>
Çocuğu hemen aşağı getir dedim sana. Böyle anlaşmamıştık. Ben sana paranı getirecektim, sen bana çocuğu verecektin. Hani çocuk nerede?
Tamam işte, ben de çocuk yukarıda uyuyor diyorum. Çok meraklıysan gel al çocuğu yukarıdan. İstemiyorsan da sen bilirsin. Ben yukarı çıkıyorum. Gelirsen gelirsin. Gelmezsen de keyfin bilir.
Bu işte bir gariplik var ya. Çocuğun yukarıda olduğunu söylüyor. Ya çocuk burada değilse? Ama ona inanmam lazım. Tek şansım bu. Onun peşinden gitmeliyim sanırım. Tek çarem bu sanırım. Geliyorum, geliyorum.
Hadi az kaldı. Kurtuldum. İpleri çözdüm. Bandı çıkardım. Kötü adam zengin amcaya tuzak kurdu. Onu öldürecek. Hayır. Bir şeyler yapmam lazım. Zengin amcayı kurtarmam lazım. Çabuk olmalıyım.
İşte geldim. Nerede çocuk? Hadi. Bu iş fazla uzadı. Al paranı, çocuğu ver, ben de çekip gideyim buralardan.
Çocuk yukarıda uyuyor. Söylemiştim. Hadi yukarı çıkalım. Hem dost olduğumuzu sanıyordum ya. Niye bu kadar agresifsin ki? <laughs>
Ne dostu lan? Seninle dost mu olur? Sen psikopat herifin tekisin. Dediğim gibi ver çocuğu, ben de sana paranı vereyim, sonra çekip gideyim buradan. İş daha fazla uzamasın.
Çocuğu almak istiyorsun demek. Tamam, hadi yukarı çıkalım, sen de çocuğu al. Gel benimle.
Dayan çocuk, dayan, kurtaracağım seni. Hani çocuk nerede? Hani buradaydı? Yalancı herif. Aa, tam olarak buradaydı. Tuvalete gitmiş herhalde ya. Tuvalete gelmiştir. Burada uyuyordu mışıl mışıl.
Olamaz. Zengin amcanın sesi bu. Onu yanlış odaya götürdü. Kandırdı onu. Onu kurtarmam lazım. Burada silah buldum. Çok korkunç. Zengin amcayı kurtarmam lazım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Çocuk nerede? Hani çocuk falan yok burada.
Tuvalettedir dedim ya canım. Baksana şu tuvalete.
Dua et çocuk tuvalette olsun var ya. Hani lan burada çocuk falan yok. Yine mi kandırdın beni?
<laughs> Seni salak, budala, hemen de inandın. Çocuğu sana vereceğimi mi sandın?
Hayır, olamaz.
<laughs> Şimdi seni öldüreceğim. Sonra çocuğu öldüreceğim. Sonra da parayı alıp buralardan kaçıp gideceğim. Salak seni. Açıkçası seni bu kadar kolay kandırabileceğimi düşünmemiştim. Beklediğimden salak çıktın. <laughs> Şimdi son duanı et senin şapşal.
Hayır.